Ah!
Para
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyorum. Woohoo! Evet arkadaşlar, Döner Efsanemize hoş geldiniz. Yes, I got job. Please dost. Please dost mu? Neyse ne, aman uzatmayalım. Şu an mikrofon takmaya çalışıyorum kendime. Mikrofon nasıl takayım ben? Heh. Taktım artık, geldiği kadar yapacağız. Ee, öncelikle sürem var mı benim? Süre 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 süre. Aa, sürem varmış da. Uyuma uyuma, bana yardımcı ol. Uyu bir de çık. Habibi. Hoş geldin Habibi.
Kattı Dubai. Kattı Dubai.
Cut to Dubai. Cut to Dubai. Mikrofonum düşüyor ya. Mikrofonumu almayın. Zaten düşüyor. Hadi bere. Cut to Dubai. Şimdilik böyle vereyim size. Eh, sen de yüzde seksen beğen bari, et olduğuna şükür et. Al işte. Lan adam beş milyon para verdi resmen. Sen niye iki kuruş veriyorsun bana? Neyse bak. Habibi, Habibi. Sen versen sen versen. Sen çok kötüsün. Ay sen daha kötüymüşsün.
Alo.
Artık gelenlere etsiz vereceğim ha. O dereceye geldim yani. seksen bir. Arkadaşlar bu arada e, kaçta kaç beğeniyorlarsa o kadar çok vermiş diye sayacağım onlara. Tam iki saniye bekleyin.
Tamam abi.
iki saniye dedim, iki saat bekletiyorum.
Boyalım.
Neyse. La bir dakikam kalmış benim. Uyan sen de ya. Uyuyacaksan git evine uyu. Dükkan bende. Cut to Dubai. Cut to Dubai. Al.
Tamam hadi sakin olun tamam.
Al sen de.
Size de vereceğim boya değil tabii ki de.
Sağ ol. seksen sekiz beğendiniz. seksen sekiz T L verdiniz. Teyzem iki dakika durun ya. Zaten yeni geldiniz. Bekleyin iki dakika. Hemen şu şeyleri yapayım.
Tamam. Tamam efendim.
Sakala bak. Sakala sakalını mı boyattın? Sakalına boyat. Oy! <laughs>
Vallahi şey sana çok verdim ya canım.
Doyumsuz. Ne? altmış iki lira mı?
Tamam.
Tövbe yarabbim.
Tamam hanımefendi.
seksen altı T L. İyidir. Adamdan daha çok vermişsindir. La gelsene. Sürem azalıyor. Arkadaşlar sürem bitecek kesin. Zaten kırk dakika, kırk saat, ay kırk saniyem kalmış. Sağ olun. Teyzem hızlı gel teyzem, teyzem, teyzem. Benim başımı nelerle uğraştırdın teyzem sen. İki tane mi? Doyumsuz musunuz siz? Hadi hadi hadi. Hızlı olun. Daha bir şeyler alacağım ben. <laughs> Hızlı olun. Bugüne de bitireyim. Başka şey yapacağım. Ya arkadaşım siz hızlı gelmeyi bilmiyor musunuz? Yeter. Bir kişi daha yetiştiririm. Bu sefer yetiştiririm, yetiştiririm. Oo, iki kişi yetiştiririm. Sıradaki gel ablam gel, koş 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 koş. Koş koş. Kız koş. Kız koş. Kız koşsana. Parayı alamadan gideceksin şimdi. Hadi ver şunu paralarını. Parayı alamadan gitti. Bir daha, bir daha o ablaya vermeyeceğim. Gerçekten bir daha o ablaya vermeyeceğim. Ya senin V-Play'ına da ama a, top topmuş, V-Play değilmiş. Ben V-Play, ay top top, ay V-Play seviyorum, top top sevmiyorum. İki saattir bitmedi bu. Evet arkadaşlar, gunumuz bitti, gunumuz. Ya yeter gelip durma. Dükkana gireceğim ben. Ha tamam, videoya atla varmış. Evet arkadaşlar, bakalım dükkanımızda neler neler varmış. Bu arada eğer e, yüz otuz yani yüz yirmi şeye ulaşırsam artık şey yapacağım. Bir dinleyelim. Oku. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğrenin. O çok uzun sürüyor. Aa, arkadaşlar alıyorum. Arkadaşlar çünkü paramı şey yapmam gerekiyor benim. Ay aldım gitti vallahi. Arkadaşlar şimdi e, bir tane deneyeyim. Benim normalde iki yüz sekiz şeyim kalmıştı. E aynısı. Ya daha hızlı dedi de on dört, on üç, on iki diye sayıyor bu.
Daha yavaş yapıyor. Ee, ben her şey hazır. Patatesler nerede? Böyle işinde ya. Özür dilerim kız. Oldu canım. Daha patatesleri bekleyeceğim ben. Paramı geri istiyorum ben. Lan gir. Tamam canım. Sana da o kadar. Doyumsuz musunuz? Ne? Arkadaşlar pizza oynayacağım. Yeni. Aa, yes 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 yes. Benim pizzam mükemmel olacak. Evet. Bekliyorum. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde neye ah, neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet. Una mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilimli soslu peynirli. Sen görürsün şimdi. Oo tamam. Bekle bakayım. Domates sosumuz. Yayalım. Ben sanki ne yapacağımı bilmiyorum. Basmayacağım, inadına basmayacağım oraya. Hızlandırıyor orası. Dükkanımı geliştirmem lazım benim. Tamam, açıkta dursun o. Altı dilim dedi. Bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş. Oha çok oldu. Al. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü. Beğenmediysen başka yere git. <clears throat> Beğenmediysen başka yere git. <coughs> Merhaba, burada yeni bir pizzacı dükkanı açıldığını görmek ne güzel. <coughs> Allah'ım ya Rabbim. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Tamam. Ya yiyeceğim ben buranın müşterilerini. Buranın müşterileri çok nazik aslında. Ama benim şu karşı komşum. Buradan bakabiliyorum. on elmasım var. Ya birazcık hızlı gelemez misin? Bir, iki, üç. Evet hazır. Al bakalım. Şöyle bir pizza şöyle bana. Aa teşekkür ederim. Ee? Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ya ben sana kıyamayacağım ya.
Durun durun bir insaflık yapayım. Kıyamadım çocuğa. Parası yoktur zar. Neyse o da benden olsun hadi. Şunu alayım. Şuraya koyayım. Ya bu da da bu da çöpe gidecek ama. Ya canım da çekmiyor değil aslında. Oruçluyum. Tamam. Güzel kız, ben sana kıyamadım. Al. Hmm, domates sosu hiç beklemedik şeyler. Yine de teşekkürler. Ben sana insaf... Bunlar bir, birkaç tanesi insafsız olabilir. Tamam. Sadece peynir istedi sanırım. Sos istedi mi? Ee, peynirli istemiş sadece. Vereceğim. Hadi yedi tane yedi T L T L. Ya ama hızlandırınca bozuluyordu. Doğru ya. Neyse. Sos istemedin ki. Aa, kargo gelmiş. Tablet mi getirdiniz? Sevgili fırıncı. Teşekkür ederim. Aa, tablet mi geldi bana? Oha! <clears throat> Neyse. Allah'ım. Ya Rabbim. Hikayeme girelim. İlerleme, ilerleme sürüyor. Kutsal damacana. Yeni bölümlermiş bunlar. Bir caddenin karşısındaki kutsal Asos. Bu da ikinci bölümde çıkacak karşıma galiba. Neyse. Teşekkür ederim. Artık dükkanı kapatabilirim. Arkadaşlar bir anda yemek, yemekler uçuştu be. <clears throat> Evet, birazcık haber izleyelim, eve geldik. Hmm, onlar yasak diyor. Acaba pizzalara güvenmiyorlar mı? Ben de işten çıkacağım galiba. <coughs> Aa, bu benim pizza şeyim değil mi? Yok değilmiş. Aa, bu beni, bu bana kargo getiren şeyin mağazası. Neyse. Sorgulama.
Evet giriyorum. Ay izin vermeyeceğim hiçbir şey ya ben. Peynirli pizza he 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 he. Sucuklarımı gör bakalım, sen de gününü gör. Arkadaşlar <clears throat> bu pizzacı hep benimle dalga geçiyor. Bir like, bir abone, ona bir mal demek olsun. Tamamdır. Bence çok güzel yaptım. Kendisi beğenmiyor. Gitsin kendi, kendi yaptığı pizzaları beğensin. Reklamlarda görüyoruz. Pizzayı beğenmiyorlar. Kes kes kes. İnadına böyle koyacağım sana. Dört dilim koca ağzınla ye. Koca göbek. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim. Ben de sana zayıf dermişim. Arkadaşlar şu... Evet, bekle bakayım. Ay.
Ne diyor?
Saçını boyarmışım. Arkadaşlar e, birazcık sesimi açtım ben. İnşallah sesim geliyordur. Ya tabii mikrofona konuşuyorum. İlla ki gelecek ama birazcık kısayım. Neyse bu kadar iyi. Hadi bakalım. Rastgele koyuyorum sucukları. Hadi hadi hadi. Allah beni pulla beni al koynuna yar. Gönlüm senden başkasına koynuna. Hadi geç. Aa! Aa! Yanlışlıkla oldu ya. Geri verecek. E yarım yamalak koydum. Bay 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 yap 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 yap. Hop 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 hop. Aman yeter bu kadar. Al.
Para vermiyor.
Neredeyse mükemmel. Ah. Menüde daha fazla seçenek sunmadığın kişi manyak.
Reklama gidin, para çok olsun.
Üzerine sos olmayan peynirli bir pizza. Tamamdır.
Sadece peynirli istiyor galiba. Arkadaşlar ya pizzacı, yani pizzacı olmak ne kadar zor. Bir döner yapıyorum, bir pizza yapıyorum, bir Granny oynuyorum. Bir sizin için bir video yayınlıyorum. Döner, sonra pizza, Granny. Ay Granny'den bahsetmeyelim. Canım döner ve pizza çekiyor sadece. Dur. Başarım.
Ama ne demiş?
Tamam, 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 tamam.
Domates.
Evet arkadaşlar devam edelim biz.
Sos dedi bu mu? Peynirli mi dedi?
Bunun yeni bölüm diyor da yeni bölüm hiç gelmiyor ki. Neyse arkadaşlar. Bende sucuk da var. İpucu ver. Doğru. Aşık. Doğru aşık mıyım neyim, sucuklu olsun, sos peynir sucuk. Evet, kilolarından belli oluyor. <laughs> Berat, edite beni de koy.
Keserim. Abla ben ilk önce keserim. Sonra fırına
Hadi bakalım, getir bakalım. Da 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 da. Ha. <clears throat> Onları okumaya gerek yok zaten. Gömüle. Bir sucuklu pizza. Herkes klasik istiyor zaten. Diğer günde şu ustabaşı şeyle uğraşmak istemiyorum.
Ne istedi? Sucuklu. Sucuk daha açılmadı.
Yes. Evet arkadaşlar, son, bir sonraki güne geçtik. Ben sanki bunları bilmiyorum. Oo, inek peynir mi yemiş? Vay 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 canına vay canına vay canına. Kabul ederim ki onun pizzaları benden daha güzel sanırım. <sighs> Ondan öne çıkmam lazım. <laughs> Yes.
Hı hı. Bu manyak mı ya? Hadi hadi. Ol. Çok zor bas. Çok. Yarı peynirli yarı sucuklu. Let's go. Hadi hadi. Alo alo alo. La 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 la. Hadi. Yes, let's go. Evet arkadaşlar, bu kadar. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir dahaki bir dahaki videomda ne hangi oyunu oynayayım yorumlara yazmayı unutmayın. Şuraya bir boyayayım. A pata patı a pata patı a pata patı ah aha aha. Chelsea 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 Frozen. Görüşürüz.